Merhaba YouTube, ben Birkan Demir Çalışkan ve bu videoda size hayatta sahip olmanız gereken ancak kesinlikle sahip olmamanız gereken beş otomobilden bahsedeceğim. Bu listeye baktığınız zaman bunların hepsini ben zamanında denemiş biri olarak bu yorumu yapıyorum. Elbette siz de videonun altına ben de bu otomobili kullandım, sahip olduğum zamanlarda çok mutluydum onunla ama tam bir baş belasıydı dediğiniz otomobiller varsa alta yorum olarak bırakabilirsiniz. Zaten birazdan saydığım otomobillere bir taraftan sevdiğimi, bir taraftan da dövdüğümü fark edeceksiniz. Hadi gelin başlayalım bakalım benim beş tane olarak belirlediğim bu araçlardan hangilerine katılıyor, hangilerine katılmıyorsunuz. Ben aslında beş tane otomobil belirledim. Bunlardan ilkini Audi'nin Quattro'su olarak belirledim. Daha doğrusu Allroad Quattro olarak bilinen station wagon, yerden yükseltilmiş bir station olan Audi Allroad Quattro'dan bahsediyorum. Bu araç ilk olarak biliyorsunuz A altı Avant üzerinden geliştirilmiş bir otomobildi. Zamanında ben bu otomobili kullandığımda ki ilk tanıtıldığı zaman bile Allah'ım çok güzel. Çünkü hem station hem de o hani devasa S U V arazi araçları gibi kaba değil. Dolayısıyla fren performansı, hızlanma performansı, yakıt tüketimi, her şeyiyle harika bir paketti. Ta ki yıllar içerisinde yüksekliği ayarlanabilen süspansiyon sisteminin çok ciddi zararlar yaptığını ve bozulduğu zaman arabanın neredeyse yarısı kadar bir masrafla yenilenmesi gerektiğini öğrenene kadar. Tabii bunlara sahip olmadan bilemiyorsunuz. Kağıt üstünde harika gözüküyor ama o kadar kompleks bir sistem var ki aracın içerisinde bir saatten sonra keyfi kadar o <laughs> zorluğunu da yaşıyorsunuz sahip olduğunuz zaman. Elbette Türkiye'ye gelen versiyonlardan da bahsetmemiz gerekirse harika bir turbo benzinli motoru haricinde dizel turbo da var. Bu iki araçta özellikle benzinli olanı böyle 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 yakar. Harika bir motordur ama işte aslan besleyen yemini düşünmez. Bugün ikinci ele baktığımız zaman Audi Allroad Quattro'lardan bol bol görebiliyoruz. Eğer periyodik bakımları iyi yapılmış ve bütün o havlu işte süspansiyonu baştan elden geçirilmiş bir versiyona denk geliyorsanız maceraya hazır olabilirsiniz. Çünkü bu otomobil her koşulda her yerde doğru lastiklerde takıldığı zaman gidemeyeceği yer yok gibi ama masrafı biraz fazla. Madem Audi'den başladık, ezeli rekabet içerisinde B M W'den de bahsetmek gerekiyor. Şimdi B M W'ye baktığınız zaman hep ne biliyoruz? Dinamik otomobiller, böyle seni böyle oradan oraya Allah'ım çok acayip gidiyoruz abi falan diyen otomobiller üretiyor biliyorsunuz yıllardır. Bir dönem B M W dedi ki ben bir G T üreteceğim dedi. Biz de o dönem hani otomobil gazetecisi olarak bu haberi ilk duyduğum zaman dedik ki uf yaşasın, B M W sonunda tam anlamıyla bir Gran Turismo üretiyor. Acayip bir kupe olacak falan filan derken beş G T diye bir şey çıkardı.
Böyle Gran Turismo demişti ama yani Gran Turismo anlayışımız bu değil ki. Çünkü G T demek, yani Grand Tour demek büyük turcu anlamına geliyor. Yani böyle bir yerden bir yere uzun mesafeleri kat ederken böyle menzilde vudus diye giderken genellikle iki artı iki kişilik, yani iki kişinin önünde arkadan da yalandan iki koltuğun bulunduğu otomobillere genellikle Gran Turismo G T deniyordu. B M W beş G T'yi bir çıkardı. Hepimiz böyle <laughs> oğlum bu çok çirkin falan gibi bir ifade takınmıştık. Çünkü hani o alıştığımız B M W dinamik hatları, işte hırçın haller falan bu araçta yoktu. Yani büyük bir hayal kırıklığı olmuştu bizim için. Netekim B M W için de öyle oldu biliyorsunuz. Neden? Çünkü beş G T sonrasında üç G T'si de çıktı biliyorsunuz. üç G T'nin ömrü beş G T'den daha kısa sürdü. Daha büyük bir maddi başarısızlık oldu B M W için. Öyle ki B M W tabi bu planları çok önceden yaptığı için beş G T sonrasında altı G T'yi de her ne kadar model ailesinde bulundurmuş olsa da her ikisinden de çok güzel paralar kaybettiler. Elbette böyle bir otomobile neden sahip olmamanız lazım? Çünkü o alıştığınız B M W dinamizmi, keskinliği ve hani ikinci elde çok rahat satıyoruz abi B M W'lere muhabbetine girmek istiyorsanız beş G T'den uzak durmanız gerekiyor. Ancak şunu da söylemeden geçemeyeceğim. beş G T kullandığım ve içinde seyahat ederken özellikle arka, arka koltuklarında bu kadar konforlu bir B M W'ye denk gelmemiştim. O kadar konforlu, o kadar kendine has, o kadar arka koltukta seyahat edenler için en uygun B M W modeli ki sırf bu özelliğinden dolayı da beş G T alınır bence. Bir de tabii günümüze geldiği kült statüsüne baktığımız zaman da aslında B M W beş G T geleceğin klasik kült otomobillerinden bir tanesi oldu. Yani bir tarafım uf abi çok güzel diyor ama sahibi olmak biraz zor. Audi dedik, B M W dedim. Bir de üstüne Mercedes-Benz'ten bir model buraya eklemek istedim. Aslında Mercedes tarihinde o kadar fazla model var ki başarılı olmuş olan ve yıllar içerisinde zaten ana akımda gitmiş olan. Genellikle sedanlar konusunda Mercedes biliyorsunuzdur. Yani eline kimse su dökemiyor. Her dönem sedanın nasıl olması gerektiğini Mercedes söylüyor. Dolayısıyla konfor, güvenlik, teknoloji konularında da Mercedes her zaman zaten otomobilin mucidi olarak bilinen bir marka olarak da arada bir o finansal rahatlığın getirdiği şımarıklık da diyeyim ara yerlere de girmeye çalışıyor. Ya da birkaç tane böyle bir pazar araştırması yapıyor. Diyor ki şöyle bir otomobil yapsak çok acayip olur falan diyorlar ve yapıyorlar da. Çünkü neden? Yapabiliyorlar. Bu yüzden de Mercedes'i, yıldız markayı çok çok seviyoruz. Ancak tabii her zaman işler istendiği gibi, tahmin edildiği gibi olmuyor. Hangi modelden bahsediyorum? Mercedes-Benz R serisi ya da R serisi olarak bilinen garip bir M P V var biliyorsunuz. Bu araç ilk çıktığında hani böyle Az önce söylediğim B M W beş G T var ya, bu R serisi ilk çıktığında aslında Amerikan pazarındaki o M P V'lere bir alternatif olarak yapılmıştı. M P V dediğimiz araçlar neydi? İşte Voyager'dan başlayan, Avrupa'da Espace gibi araçlarla hani böyle büyüyen ve yıllar içerisinde özellikle ailelerin çocuklarını okula bıraktıkları işte böyle sekiz on kişilik bir kafilenin çok da böyle devasa olmayan, işte Vito gibi, Caravelle gibi boyutlarda olmayan, boyutlara çıkmadan da rahat bir şekilde oradan oraya götürebilecekleri aslında mantıklı otomobillerken sürüş hissi olarak berbat otomobiller. Yani böyle gemi gibi sallanırlar, hiç viraja girmek istesen yok öyle bir şey derken Mercedes dedi ki ben tasarım olarak hem böyle çok dinamik bir şey yapacağım hem de içerisinde işte altı kişilik, yedi kişilik gibi opsiyonların olduğu ve dışarıdan baktığın zaman da böyle çok böyle fütüristik, gelecekçi bir araç tasarlamak ve piyasaya sürmek istiyorum demişti. R serisi neden sahibi olunması gereken ama kesinlikle sahip olunmaması gereken seçimlerimden bir tanesi. Türkiye şartlarına baktığım zaman Türkiye'ye uzun şasisi gelmişti ve ağırlıklı dizeli gelmişti ki bunun benzinli versiyonları da vardır. Az sayıda onlar da geldi. Daha çok ikinci elde eğer benzinleri görürseniz muhtemelen bu araçlar o işte özel ithalatçılar tarafından oradan buradan getirilmiş araçlar ağırlıklıdır. Ama tabii R serisinin sahip olunmaması gereken kısmı şu. Bir kere haddinden fazla büyük bizim ülke için. Ve o harcadığı yer içerisinde sunduğu iç mekan o kadar da başarılı sayılmaz aslında. Bir de aracın içinde oturduğun zaman, özellikle sürücü koltuğunda oturduğun zaman nerede başlıyor, nerede bitiyor, kör noktaları çok olan bir araba ve dolayısıyla kullanırken İstanbul gibi böyle yoğun şehirlerde kıçını başını anlayamıyorsun. Her ne kadar her yerinde park sensörü olsa da kendini böyle bir tek vücut hissedemediğin bir otomobil. Dolayısıyla eğer R serisi gibi bir aracı almak istiyorsan böyle geniş ovaların, düzlüklerin, böyle o Amerikan rüyası olan yerlerde gibi yerlerde yaşıyorsan R serisi güzel bir seçenek. Hem konforlu hem böyle hani uzun yola çıktığın zaman eğer birkaç kişi seyahat ediyorsan, dört altı kişi bir seyahate çıkıyorsan eğer harika bir cruiser. İnanılmaz bir cruiser ki kullandığım zaman da böyle, aa, böyle özellikle otobanda ya da böyle duble yollarda falan Allah'ım çok güzel diyorsun. Ama hani sadece orada diyorsun. Onun dışındaki yerlerde pek güzel bir şey yaşatmıyor sana. Tabii bunun kısa şasisi de vardı. Bize pek gelmedi onlar. Az sayıda bir iki tane görüyorum ilanlarda arada bir ama hani çok da hani makbulü değil bizim için. Bir de tabii R serisinin çok çok az üretilen bir de A M G versiyonu vardı. Bizde hiç yok zaten, onlar hiç gelmedi ama R serisi Mercedes tarihindeki böyle pişmanlıklardan bir tanesi olarak böyle tarihin sayfalarındaki yerini aldı. Ancak bugünlerdeki iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç aslında, aslında bu dedikodu bir iki bin yirmi birde çıktı ama Mercedes'in yeniden R serisini hayata geçireceğine dair dedikodular var. Ta ki bu elektrikli hikayeler başladığı gibi işte bu E Q markasıyla beraber R serisini böyle bir Gran Turismo, M P V, G T S Aslında G T S serisi gibi bir isimle piyasaya çıkaracağına dair böyle dedikodular vardı ama en son E Q S S U V'u gördüğümüzde aslında bir R serisinin pek yeniden canlanabileceği gözü gözümde pek bir canlanmadı. Çünkü E Q S S U V'nin onun devamı gibi bir halde olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla R serisi, hani evet seni seviyoruz ama sana sahip pek olmak istemiyoruz sanırım. Kusura bakma. Madem öyle Almanların üç markasından bahsettim. Biraz da aslında bu videoyu yapma sebeplerimden ikisinden birine geçmek istiyorum. O da Proton Savvy. Şimdi şöyle bir şey var. Benim hani kanalımı takip edenler ya da işte sosyal medyada orada burada paylaştığım şeyleri takip edenler bilecektir. Ben Proton Savvy'ye bayılıyorum abi. Muhteşem bir otomobil bence. Ancak o kusurlarıyla beraber muhteşem bir otomobil. Çıkış noktası şu. Malezyalı Proton biliyorsunuz. İşte devlet teşviğiyle kurulmuş. Malezya'nın bir otomobil markası olması lazım falan derken Mitsubishi'den altyapıları alıyor. İşte ülkemizde de zamanında Fadıl Akgündüz'dü değil mi? Jet Fadıl olarak tanıdığımız kişinin beş çarpı beş garantiyle getirdiği Protonlar aslında Mitsubishi'den alınan altyapılarla yapılmış şeylerdi. Sonrasında Proton ben kendi platformlarımı, kendi tasarımlarımı yapmak istiyorum diye yavaş yavaş başlamıştı. Ta ki küçük bir hatchback üretene kadar. Bu küçük hatchback'imizin şöyle özellikleri vardı. Bir kere üç nokta yedi üç nokta sekiz metre uzunluğundaki tam böyle hani B segmentindeki süper mini olarak da adlandırılan sınıfa böyle cuk diye oturuyordu. Tasarımıyla hiç başka bir süper miniye benzemiyordu. Böyle tam böyle hani köşeler, bir taraftan şeyler hani var ama böyle garip bir hali vardı. Aracın en değişik noktası ve aslında pazarlama argümanlarından bir tanesi de Proton o yıllarda Lotus'a sahipti. Lotus biliyorsunuz İngilizlerin müthiş spor otomobil markası ki Malezyalılar Lotus gibi bir şeye sahip oldukları zaman bütün know-how'ını evet abiciğim şu arabanın altyapısını siz yapıyorsunuz diye Lotus'a veriyordu ki bu küçük Savvy denen otomobilde de Lotus'un geliştirdiği altyapı söz konusu. Şimdi böyle olunca insan ne bekliyor? Oha çok acayip bir otomobili bu küçük olmasına rağmen hani böyle mini yiyecek yol tutuşta falan zannediyorsunuz ama hayır öyle değil. Ki bu otomobil teste geldiği yıllarda ben kimseye bırakmıyordum bu arabayı. Hayır hayır bunu ben kullanacağım. Hani şey gibi yani bir Porsche falan gelse böyle olur. Değil mi? Hani bir dergide çalıştığınızı düşünün. İşte üç beş tane test arabası gelmiş. Akşam kim neyle gidecek evine falan gibi konuşulurken millet işte B M W'ye koşar, işte Mercedes'e koşar, Porsche'ye koşar falan böyle kavga çıkar falan filan. Ee, bir Mazda M X beş geldiği zaman genellikle böyle olur. Ve hani Range Rover'da falan. Ama <laughs> Proton Savvy geldiğinde ben şey olurdum. Hayır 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 bunu ben istiyorum diye. Çünkü bu otomobil dediğim gibi Lotus altyapısıyla beraber inanılmaz bir yol tutuşa sahip. Ama şöyle arkadan kayıyor, önden gidiyor falan ama Ford Ka'nın sanki yenisi yapılsa böyle bir otomobil olurdu. Kötü yanları ne? Bir kere iç mekanı dar. Küçük. Arka koltuklarda özellikle benim gibi bir seksen üç boyundaki bir adam sığmıyor. Bagaj desen küçük.
İçerideki plastik leğen plastiği. Korkunç bir plastik. Ve hani çapakları falan var orasında burasında falan. E, aynalar desen yani böyle hani güya büyükler ama hiçbir şey göstermiyorlar. İçi dar falan. Böyle hani kalite desen mesela vites topuzunu falan böyle çeviriyorsun, böyle açıyorsun falan. Böyle korkunç işçilik, malzeme falan, rezalet bir otomobil. Üstünde Renault'dan, Clio'da da kullanılan bir iki yetmiş beş beygirlik bir motor var. Atmosferik, ne turbo var ne bir şey. Hani canlı desen değil, performans desen hmm falan. Yani ama hani o böyle bir şeytan tüyü var ya arabada. Beni zamanında o kadar böyle etkilemişti ki çünkü direksiyonun böyle gövdeyle ve seninle olan iletişimi o kadar güzel ki. Doğru lastikler takıldığı zaman böyle hani en saçma yerde bile, çok hızlı gitmesen bile o kadar güzel oynuyorsun ki arabayla. Aha diyorsun canım benim. Ama tabii neden sahip olmamalıyız? E bir kere pek bir satılamadı ülkemizde, bu bir. İki, eğer yanlış bilmiyorsam eğer dünyada soldan direksiyonlu sadece Türkiye için üretildi. Düşünsene, bütün dünyaya sadece sağdan direksiyonlu olarak sattılar. Bir tek Türkiye için soldan direksiyonlu ürettiler ki bu da aslında biraz riskli bir durum. Ki yaklaşık dört beş sene üretilmiş bir otomobil. Hani parçasını nereden bulacağız? Hani büyük bir kaza olsa muhtemelen çöpe atmamız gerekiyor. Mekanik olarak tabii ki motor mekaniği olarak Renault parçalarıyla birebir uysa da <laughs> geri kalan yerlerde tek başımızayız. Ha bir de hani quick shift olan, Renault'daki quick shift olan şanzıman var ya, onun bir benzeri de opsiyon olarak sunulmuştu. O da biliyorsunuz ki böyle zikir e, matik şeklinde bir şanzıman olduğu için her vites geçişinde böyle hi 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 falan oluyordur diye tahmin ediyorum. Ben manuelini kullanmıştım. Otomatik kullanmadım. Yani quick shift olan A M T olarak geçiyordu galiba Savvy'de. O versiyonu kullanmadım ama iyi kötü hani o şanzımanı barındıran başka arabaları kullanmıştım. Dolayısıyla da herhalde bellidir ne olduğunu. Bir de tabii Savvy'nin şeyini de çok seviyorum. Arkada egzoz böyle tam ortada. Mini gibi. Neden İngiltere'ye öncelikle ihraç ettiklerini anlayabiliyoruz. Savvy. Bir de siyah olacak. Allah'ım çok güzel araba. Yani böyle saçacak param olsa bir tanesini ben alacağım. Siyah böyle. En böyle güzel jantları var onların. Ondan kesin bir tane alırım. Ama al, almayın abi. Yok. Yani sıkıntı. Sakın. Ve beş otomobil dedim. Bu beş otomobilin sonuncusu da işte e, dost acı söyler sevdiğim bir markadan yapmak istedim. O da Daihatsu Y R V Turbo. Şimdi pek çoğunuz şey diyebilir, abi sen bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu diyebilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz bende iki tane Daihatsu var. Bir tanesi Cuore, bir tanesi Copen olmak üzere. E, param bunlara yetti. Öyle söyleyeyim. <laughs> Y R V Turbo neden alınmaz ya da neden alınır? Aslında ben o kadar şeyim ki yani çok seviyorum bir kere. Yani uzun yıllardır istiyorum o arabayı ve şu anda şöyle baktım çünkü videoyu çekerken ben şeyini düşündüm. Şurada bir yerde kataloğu vardı. Neredeydi o gibi düşündüm ama kusura bakmayın. Belki oraya bir yere koyabiliriz fotoğrafını. Ama şunu söylemek istiyorum. Y R V Turbo. Zaten Y R V dediğimiz araç hani böyle malum ilan sitesine girdiğiniz zaman stationlar arasında en ucuz otomatik diye baktığınız zaman karşınıza çıkan araba genellikle o. Bir kere bu araba station değil. <laughs> Hani sevgili malum ilan sitesi.
Station değil bu otomobil. Bu araç beş kapılı yükseltilmiş bir hatchback aslında. Biraz Honda Jazz'a gönderme ve hani ona bir yakınlaşma hali var. Biraz böyle Volkswagen Polo'culuk falan gibi ama böyle bir beş kapılı hatchback aslında. Hafif böyle bir şey. Garip bir otomobil. Ben bu arabayı neden seviyorum? Bir kere tamam seksen yedi beygirlik versiyonları da var. Onlarda turbo yok. Hani onlarda da otomatik alabiliyorsun. Direksiyondan da fıt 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 değiştirme fonksiyonu var. Turboya geçtiğimiz zaman ise tabii o bir üç motora turboyu da eklediğin zaman yüz otuz beygir, yüz yirmi dokuz beygir çıkıyor bir anda ve diyorsun ki don lastiğidir abi bu. Evet. Hatta ben bugüne kadar kullandığım birkaç tane Y R V Turbo'da, hatta ilk kullandığım hissiyatı size aktarmak istiyorum. Böyle abi o o falan gibi böyle bayağı hani abi abi abi, hani yanında annem vardı o zaman, hani ilk kullandığım test sürüşüne çıktığım zaman beni çok şaşırtmıştı. Don lastiği gibi gidiyor ve şanzıman nasıl böyle direksiyondan biliyor musun? Tak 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 yani böyle D S G falan. Bak işine kardeşim yani müthiş. Fakat ne zaman bir viraja geldim böyle çevirdim kimse yok. Yani bir yol böyle gidiyor, ben böyle hafif devam, böyle önden kayma falan. Ya da işte ben sağa çevirdim, kimse yoktu. O gün büyük bir hayal kırıklığına uğramıştım Y R V Turbo ile ilgili. Sonrasında da zaten düşündüğümde tabii bizim ülkede neden almamak lazım? Kozmetik olarak yedek parçaları çok pahalı. Bulunmuyor. Hani pahalı ve bulunmuyor bir taraftan. Bir taraftan da ne yazık ki hani böyle kağıt üstünde abi şurada bir araba var bir üç motordan yüz otuz beygir tam Apache içi, tam benim için ideal otomobil. Bak arkada kapıları da var. Hanım da kullanır otomatik zaten falan diyerek bir de L P G takarak yani piyasada bir tane düzgününü bırakmadılar. Nefret ediyorum bu konuda. Keşke zamanında ondan da bir tane alabilseymişim. Gerçi başıma bela arıyorum ayrı konu ama böyle bir otomobil. İçi bu boyutlar için üç nokta yedi metre uzunluğunda, yani Proton Savvy ile aynı aslında. Yeterince geniş. Özellikle yüksekte oturuyorsun ki döneminde perde hava yastıklarını da sunabilen çok az sayıdaki otomobillerden bir tanesi. Bu sınıfta zaten perde hava yastığı diye bir şey pek yoktu o yıllarda. Bunda önler, yanlar ve perdeler vardı böyle. Çok güzeldi. Krom jantları vardı. İşte motor kaputunun üstünde havalandırması vardı. Farlar desen böyle Japon Japon samuray gibi bakıyor böyle. Müthiş bir otomobil. Bu küçücük paket içerisinde. Ama tabii yakıt tüketimi olmuyormuş. Hatta birkaç Y R V Turbo sahibiyle konuştum. Ben abi ne yaptıysam yapayım bu araba yol tutamadı dedi. Spacer'lar mı takmış, jantlarla mı oynamış, coilover'lar mı yapmış falan yok, mümkün değil. Bir de tabii direksiyon hissisi abi. Yani arabayı hızlı yapmışlar evet. Hani düzlükte çok güzel ama düzlükte. Onun dışındaki hiçbir yerde yok araba. Çeviriyorsun böyle <laughs> falan. Bir de yerden yüksek olduğu için böyle. Hani böyle hem böyle yamuluyor hem de ön tekerleklere sürekli böyle yığılma hali var. Olumsuz vaka. Ama o çekiciliği yok mu? Özellikle sarı olacak, cam tavanı olacak. Cam tavanı açılmıyor bu arada. Hani sürücünün şurasına kadar gelen bir cam tavanı var. Dolayısıyla bu listede de belki de en heyecanlı anlattığım otomobil bu oldu galiba ama Y R V Turbo kesinlikle sahip olunması gereken ancak kesinlikle sahip olunmaması gereken otomobillerden bir tanesiydi. İşte böyle sevgili izleyenler, size göre bu listede ben ne kadar haklıyım, bu beş otomobili saydım ama belki sizin de benim gibi düşündüğünüz böyle otomobiller vardır. Bunları alta yorum olarak bırakabilirsiniz. Belki bu videonun devamında bir başka beşi daha sayarız. Sayarız derken ben ve ben. <laughs> Birkan Demir Çalışkan şizofren YouTuber'ınız buradayken sonraki videolarda görüşmek üzere. Umarım beğenirsiniz. Abone olursunuz. Katıl diye de bir özelliğimiz var da çok da yani. Dostlar alışverişte görsün. Görüşmek üzere. Sağ ol.